Bak. Tamam tamam. Bak.
Baba. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Baba.
Merhaba.
Merhabalar. Ehliyet görebilir miyim?
İyiyim abi.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Abi bak gözlerim parlıyor. Alkol yoksa gönderelim.
Yapalım, sıkıntı yok. Vallahi içmedim.
Evet, çok içmen, öyle bir içmen lazım ki bir iki litre içmesi lazım.
Ha yok abi, o kadar içmiyor.
tamam. Çıkmaz yani.
Çıkmaz, içmedi.
Bir dakika amirim. Şunu bir çekebilir miyim sıfırı?
Canım kıymetli.
Sorgusunu yapalım.
<laughs>
Korkuyoruz valla.
Yollar kaygan, dikkatli git.
Teşekkür ederim. Sağ olasın.